Sevgili aslanlar ve bilhassa da sevgili yükselen aslanlar, efendim Şubat iki bin yirmi iki yorumlarına hoş geldiniz. Klasik hatırlatma ile başlayacağım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen aslansanız doğru yayındasınız. Ve gelelim güzel habere. beş Şubat itibariyle Merkür Retrosu nihayete eriyor. Bitiyor efendim, nihayet bitiyor. Çünkü Ocak ayı gerçekten sancılıydı. Bir tarafta Venüs Retrosu, bir tarafta Merkür Retrosu. Zaten Venüs Retrosu bitmiş olacak. beş Şubat itibariyle de Merkür Retrosu bitiyor efendim. Kalan sahalar sizindir efendim. Evet, şimdi bir masaya yatıralım mı şöyle güzelce Şubat ayını. on sekiz Şubat'a kadar Güneş Kova burcunda olacak. Yani sizin karşıt burcunuzda. Birinci eviniz Aslan. Malumunuz siz bir yükselen aslansınız ve karşıt eviniz Kova. Şimdi birinci ev bendir, karşıt ev sendir. Demek ki Güneş Kova'da, yani yedinci evinizde olduğuna göre bütün odağınız ikili ilişkiler. Çok net. Yani bu aşk hayatınızda olabilir, sosyal hayatınız olabilir, eşiniz, evliliğiniz olabilir, ticari ilişkileriniz, iş ortaklıklarınız olabilir. Genel olarak pek bir sosyal bir ay. Hep odağınız ikili ilişkilerde olacak. Böyle bir ay efendim Şubat ayı. on sekizine kadar durum bu. Evet, belki de yeni bir aşk gelebilir. Belki bir ilişki kovalıyorsunuz. Ya da belki de evlisiniz. Evliliğinizde bir takım konular, gündemler var. Bütün odağınız orada. E, iş ortaklıkları, yeni anlaşmalar yapmaya çalışıyorsunuz. Hani bunlar dikkat çekebilir. Ya da yeni ticari bağlantılarınız var. Oralarda hani bir şeyleri netleştirmeye çalışıyorsunuz. Hadi atalım şu imzayı da bir netleşsin diyorsunuz. Hazır retro falan da yok. Tam zamanıdır benden demesi. Evet, e, gelelim o zaman Dolunay'a. on altı Şubat'ta bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay efendim bir aslan dolunayı. Bu da demek oluyor ki on altı Şubat civarı dolunayın ışığı yükseleninizde birinci evinizde olacak. Ve tabii ki birinci ev ne demektir? Ben demektir. Demek ki efendim bu dolunayla beraber siz bize bir şey duyuracaksınız. Sizin bir kararınız, planınız, sizden gelecek haberler son derece dikkat çekecek sevgili yükselen aslanlar. Bu bir ilişkiyle ilgili de olabilir. Ben bir ilişkiye başladım. Hayır efendim, bitiriyorum. Hani neyse ne bu. Hani bir karar, bir plan. Ya da benim yeni bir girişimim var.
Bakın ben şöyle bir şey yapacağım. Benim bir kafam karışıktı, ben netleştim, ne istediğimi biliyorum. Yani bu dolunay sizin için önemli. Size dair haberler kapıda sevgili yükselen aslanlar. Şimdi birinci ev fiziksel sağlık evidir. Bazılarınızın tabii ki sağlığı, sağlığıyla ilgili bir şeyler de netleşiyor olabilir. Hani bu anlamda da çalışabilir. Ha, birinci ev dış görüntüdür. Belki de dış görüntünüzde bir değişiklik yapacaksınız. Bununla ilgili de çalışabilir efendim. Şimdi on sekiz Şubat itibariyle Güneş Balık burcuna girecek. Yani sizlerin doğum haritasında sekizinci evinize. Demek ki on sekiz Şubat itibariyle gündeminiz para, finansal konular değil mi efendim? sekizinci ev parayı anlatır. Aileyle olan ortak bütçeyi, aile trafiğini, yani ailedeki maddi trafiği, e işte iş ortaklıklarını, onun dışında tabii ki her türlü finansal konuyu. Yani kredi kartlarını, kredileri, işte ne bileyim vergi, nafaka, sigorta, tazminat, her türlü finansal konuyu anlatır. Dediğim gibi on sekiz itibariyle odağınız tamamen finansal konulara kayacak. Aa, sekizinci ev sağlık evidir de aslında. Zaten dolunay da yükseleninizdeydi. Bu ay siz biraz sağlık konularına dikkat edin. Hani onu söylemek isterim sevgili yükselen aslanlar. sekizinci ev böyle okült konuları anlatır. İşte bilinçaltımızı anlatır. Belki hani bu ay bir terapi, belki okült konulara ilgili, ne bileyim astrolojik danışmanlıktır, kukaidir, koçluktur, şudur, budur ya da bir psikoloğa gitmek, bir psikiyatriye gitmek. Hani bu tarz konularda bazılarınız da gündemde olabilir açıkçası. Şimdi ay boyu Venüs ve Mars Oğlak Burcu'nda olacak. Yani sizlerin doğum haritasında altıncı evinizde olacak. Venüs iyidir, hoştur. Mars biraz mücadele demektir. Şimdi bu ikisi, ikisi de altıncı evinizde. Üstelik mütemadiyen kavuşum açısında olacak. Şimdi altıncı ev deyince aklınıza ne geliyordu? İş ortamı, iş ilişkileri. Demek ki kariyerle bağlantılı bir ev. Altıncı ev başka nedir efendim? Sağlığımız. Altıncı ev hizmet aldığımız insanlar, günlük rutinlerimiz, ev hayvanlarımız ve bu alanda ay boyu Venüs ve Mars kavuşum açısında ilerliyor. Bu da demek oluyor ki bu ay iş konuları pek eforlu. Acayip çalışıyorsunuz, muazzam bir eforunuz var ama başarılısınız. Bir sürü iş başarıyorsunuz. Bazılarınızın iş fırsatları da var, ben söyleyeyim. Hani bu anlamda ilginç bir ay. Ve tabii ki e, biraz ama hırgür getirebilir o Mars bazen. Böyle rekabet duygusu, belki iş ortamınızda kendi seviyenizde ya da altınızda çalışanlarla biraz rekabet olabilir. Ama Venüs diyor ki boş ver diyor. Ben orada seni bir yandan destekliyorum diyor. Parlıyorsun da diyor. Bu anlamda gayet güzel. Şimdi sağlığınıza biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, bunu söyleyebilirim yükselen aslanlar. Tabii orada Venüs hani diyor ki ben çözümcüyüm diyor. İhtiyaç duyduğun tedavi, doktor her neyse bunu getiririm diyor. Merak etmeyin. Bazılarınızın estetik planları olabilir değil mi efendim? Mars, cerrahi, Venüs, estetik ikisi bir araya gelmiş, sağlık evi falan. Bu tarz konular bazılarınızda ön plana çıkıyor olabilir.
Ve tabii ki altıncı ev günlük rutinlerimiz, yani günlük hayatımızı nasıl yönettiğimizi anlatır. Belki de diyorsunuz ki Uygur ben çalışmıyorum. Olsun. Vallahi günlük rutinlerinizde pek bir yoğun olacağınız bir ay olduğunu söyleyebilirim. Ev hayvanlarınıza dikkat. Onlara dikkat edin biraz. İşin içinde Mars var. Bir takım kazalar olabilir ev içinde. Cama çerçeveye dikkat edin. Ama belki de Venüs size yeni bir hayvan da getirebilir. Belki bu anlamda da güzel çalışabilir. Ve tabii ki hayvanları her zaman sokaktan alacağız. Barınaklardan alacağız. Asla gidip hayvanlara para vermeyeceğiz. Çünkü hayvanlar alınmaz ve satılmaz, değil mi efendim? Siz yüce gönüllü aslanlar bunu çok iyi bilirler zaten. Evet. Ay sonu biraz sıkıcı, sıkıcı olabilir. Şöyle ki ay sonunda Venüs, Mars, Plüto ile kavuşacak. Düşünsenize ay sonu Venüs, Mars, Plüto kavuşumu var. Bu da demek oluyor ki altıncı ev konularında bir dönüşüm var. Bazılarınızın iş hayatında, iş ortamında ciddi bir değişim, dönüşüm olabilir ay sonu. Bazılarınızın sağlığıyla ilgili bir takım sıkıntılar olabilir ay sonu. Yani oraya biraz dikkat. Ee, yani bunlarla ilgili çalışabilir açıkçası. Sevgili yükselen aslanlar, demek ki bu ay ikili ilişkiler ön planda. Sizden gelecek haberler, yeni planlarınız, kararlarınız ön planda. Finansal konular, finansal mücadeleler, finansla alakalı haberler ön planda. Ve tabii ki yoğun çalıştığınız bir ay, bunlar son derece dikkat çekiyor olacak. Evet, ben Instagram'da çok faalim. Lütfen beni ekleyin, beni destekleyin efendim, bekliyorum. Astrolog Uygur Gür olarak aratabilirsiniz ya da Astrolog Uygur Gur olarak bitişik yazdığınızda zaten çıkıyorum. E, oradan da desteklerseniz pek bir sevinirim. Efendim yepyeni yayınlarda görüşmek ümidiyle size en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.